Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı Doktor Kıvanç Emre Davun. Bugün size burun estetiğinden bahsedeceğim. Rinoplasti operasyonu burunda şekil bozukluğu olan, aynı zamanda da fonksiyon olarak nefes alma problemi olan hastalara uygulanır. Rinoplasti operasyonu vücudun gelişimi tamamladığı kadınlarda 17, erkeklerde 18 yaşından sonra yapılabilir. Rinoplasti operasyonu açık veya kapalı teknik olarak uygulanabilir. Burada önemli olan cerrahın deneyimidir. Son yıllarda gelişmiş bir teknoloji ve trend haline gelmiş piezo cerrahisiyle ameliyat sonrası hastalarımız sosyal yaşantısına daha çabuk dönebilmekte ve ameliyat sonrası minimal şişlik ve ödem olmaktadır. Ve bu şekilde hastalarımız bu süreci daha konforlu olarak atlatabilmektedir. Rinoplasti operasyonlarında hastanın beklentilerini çok iyi anlamak ameliyat sonucu başarıyı etkileyen en önemli faktördür. Burada bu faktörü daha da netleştirebilmek için ameliyat öncesi simülasyon teknikleri kullanılır. Ameliyat öncesi yapılan profesyonel fotoğrafların ardından yapılan simülasyonlarla hastanın deformiteleri ve ameliyat sonrası nelerin değişebileceği önceden planlanır ve hastayla bu öncesinde çok detaylı bir şekilde konuşularak hastanın sürprizlerle karşılaşmasının önüne geçilir. Estetik ve fonksiyonel rinoplasti operasyonları sonrasında kullanılan piezo tekniği sayesinde ameliyat sonrası hasta konforu ciddi derecede artmaktadır. Rinoplasti operasyonu sonrasında hastaların tampon kullanımı bir hayli azaldı. Kullanmak zorunda olduğumuz tamponlar artık şekil değiştirdi. Hastanın ameliyat sonrası sadece ağzından değil, burnundan da rahat nefes alabileceği ince silikon tamponlar kullanıyoruz. Bu tamponlar sayesinde yine ameliyat sonraki süreçte hastalarımız bu süreci gayet konforlu olarak atlatabiliyorlar. Rinoplasti operasyonu hastadan hastaya değişmekle birlikte yaklaşık 1,5-2 saatlik süren bir operasyondur. Rinoplasti operasyonu sonrası hastalarımızın genellikle hastane yatışı gerekmemektedir. Ameliyat sonrası 4-5 saatlik bir takibin ardından evlerine gidip istirahat edebilirler. Son yıllarda teknolojinin artmasıyla birlikte ve buna paralel olarak hekim tecrübelerinin de artmasıyla rinoplasti operasyonları artık daha konforlu bir şekilde yapılabilmekte ve daha çok tercih edilmektedir. Herkese sağlıklı bir gelecek diliyorum.